Son olarak Galatasaray'a bakalım. Galatasaray'da da tabii en büyük eksiklik stoper ikilisinde.
Evet.
Marcao da sakatlandı. Luyindama'nın zaten uzun dönem bir sakatlığı vardı. Orada da şimdi Donk'un, Luyindama'nın yokluğunda zaten Donk oynuyordu.
Donk Ahmet.
Şimdi onun yanına ekürü olarak muhtemelen Ahmet Çalık oynayacaktır.
Aynen.
Lemina ismini, ismini de duydum. Lemina de oynayabilir tabii ama Ahmet Çalık stoper olarak ön plana çıkıyor tabii ki.
E, o ama evet Lemina. O orta saha biraz düşer Lemina orta sahada çünkü o bağlantıyı iyi oynamaya başladığı dönemde çok iyi kurdu.
Hı hı.
Hücumla savunma arasındaki bağlantıyı kurup rakibin karşısında o set olma işine e, alıştı Galatasaray'a. İlk geldiğinde böyle değildi de iyi yapmaya başladı. Galiba orada Ahmet Donk oynayacak. E, Galatasaray'da onun dışında sakat yok. Kadro aşağı yukarı belli.
Evet.
E, Forvet'te Falcao'nun bir problemi yok. O oynayacak. Kanatlar Onyekuru zaten hazır durumda. Yine bu dönemi sakatlıksız geçti.
Tabii.
E, o yüzden e, Galatasaray'ın Çaykur Rize deplasmanında ara öncesi, üç aylık süre öncesi Beşiktaş deplas Beşiktaş derbisine, Beşiktaş derbisine çıktığı on bire benzer bir on birle çıkabilir. Sadece stoper değişikliği olacak. Orada çok fazla oynama yok.